Kaçma. Lütfen. Tamam mı? Lütfen kaçma. Cemre! Cemre! Cemre kaçma! Cemre! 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 Cemre!
Ne yapalım Agah Bey?
Beyefendi bize bakıyor.
Sen işine bak.
Agah Bey?
Daha değil.
Agah'cığım. Şahin bana seni şikayet etti. İlaçlarını atlıyor musun? Ah Agah'cığım ah. Ne desem boş değil mi? Polisten haber geldi ve sen durmayacaksın. Gitmen gereken yere gideceksin.
Hı hı.
Peki.
Nereye gidiyoruz Agah Bey?
Hanımefendinin dediği yere. Gitmem gereken yere.
Yakaladım seni.
Kıpraşma lan. Dur. Bir daha bakacağım. Vallahi de billahi de aynısı. Nedim Karaçay'sın lan sen. Piyangosun lan sen. Şu tekerlekli sandalyenle var ya. Benim için piyangosun lan. Bakalım ne kadarlık bir piyangosun. Demek birisi yakalanmak istedi. O zaman para konuşur Beyzade.
Şimdi beni dinle. Ama sadece dinle lütfen.
Çekil diyorum. Çekil. Ben seni çok dinledim çünkü. Hatırladın mı? Ben seni dinlemek için yalvardım. Nasıl yalvardığımı hatırladın mı? Ben sana yalvarırken sen ne güzel susmuştun. Hatırladın mı? Aynı böyle susmuştun. Annen beni tuzağa düşürürken, ben Nedim için babanın karşısında çırpınırken, tek umudum, tek umudum senken sen ne güzel susmuştun.
Şimdi bunların sırası değil. Hesaplaşmanın sırası değil. Bana güvenmek zorundasın.
Sana güvenmek zorundayım.
Sana bir sır vereyim mi? Ben artık korkaklara güvenmiyorum. Korkaksın ve suçlusun. Çocukken yaptığın şey yüzünden değil. O evde Nedim'e ne yaptıklarını bildiğin halde sustuğun için suçlusun. Ve ben ölürüm. Ölürüm de sana güvenmem.
Güvensen de, güvenmesen de seni yakaladım. Şimdi Nedim'e götüreceksin.
Duyuyor musun ne dediğimi? Alıyor mu o kafa? Bak tekrar söylüyorum. Ölürüm diyorum, ölürüm. Bir daha söyleyeyim mi? Ölürüm de seni Nedim'e götürmem.
Bak ben sadece size yardım etmeye geldim. Ve sen izin versen de, vermesen de
Ben sana neden geldin söyleyeyim. Sen yine korkaklığından geldin. Annenden değil, babandan değil. Nedim'den korktuğun için geldin. Onu iyileştirmemden korkuyorsun. Annen ne kadar korkuyorsa sen de o kadar korkuyorsun. Yakalanmamızı istiyorsun. Hep böyle kalsın. Her şeyi, ona yapılan her şeyi bilsin ama ağzını bile açamasın diye yakalanmamızı istiyorsun.
zaten yakalanacaksınız. Şu an beni Nedim'e götürmezsen ya polise ya da babama yakalanacaksınız.
Belki. Belki yakalanacağız. Ama bu zevki sana yaşatmayacağım. Bizi yakalayan sen olmayacaksın. Yardım edin!
Bağırma!
Lan sen kıpraşmaktan başka bir şey bilmez misin? Arasana lan amcanı. Şu sıfata bak sıfata. Kim der lan sana param uçuyor diye? Üstünden başından neler çıkacak kim bilir senin. Ya ne biçim zengin bebesisin koçum sen? Demek tekerlekli kasa ha? Bak bırak bırak.
<laughs> Vay, vay, vay. Bak burada neler varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.